Arkadaşlar merhaba, Koptu Geliyor kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bugün 31 Ağustos 2021 günlerden salı, yarın ise artık Eylül'e yelken açıyoruz arkadaşlar. 1 Eylül 2020 Diyarbakır yarış programının analizleriyle sizlerle birlikteyiz. Diyarbakır'da da yarın yarış sezonu başlıyor arkadaşlar. İlk gününde umarım sizlerle birlikte başarıya ulaşırız. Yarın için 2 adet bankomuz olacak sizlere önereceğimiz. Ön planda tuttuğumuz safkanları sizlere aktaracağız. Sizler de kendi tuttuğunuz safkanlarla birlikte harmanlayıp kendi kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Evet, 9 koşuluk bir program var yarın Diyarbakır yarış sezonunun ilk gününde ve Altılı Ganyan'sa 4. koşuyla birlikte başlayacak. Evet, baktığımız zaman şartlı 4-3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre mesafeli yarışıyla başlıyor ve 12 safkan bir araya gelmiş. Burada seri safkanlar var arkadaşlar. Özellikle 4 numaralı Serhoş Baba Burak Bektaş idaresinde olacak. 56 günlük bir aranın ardından piste çıkıyor. Önlerde kaçmayı seven bir safkan beyaz bayrak aynı yarışı izlettirebilir. 4 numaralı Serhoş Baba'ya ilk şansı veriyoruz. Daha sonra 2 numaralı Kumlubel Deha orijinine sahip Hüseyin Altınkılıç idaresinde piste çıkıyor. Son yarışına 14 gün önce koşmuş ve tatminkar bir üçüncülük sergilemişti. Yarın Diyarbakır'da fotoyu bulabilir. Kesinlikle ihmal edilmeden yazılması gereken bir isim. Burada sizlere önereceğim son isimse 11 numaralı Good Breeze isimli safkan olacak. Sami Kaplan idaresinde piste çıkıyor. Son yarışında ikincilik elde etmişti. Seri ve kaçak bir safkan arkadaşlar. Çok seri davranıp liderliği alıp bir beyaz bayrak ayna yarışı da izlettirebilir. 11 numaralı Good Breeze'e dikkat. 3. şans verdiğimiz isim. Geçiyoruz altılı ganyanın ikinci ayağına. Diyarbakır Jandarma Kupası koşusu olarak gerçekleştirilecek. Kısa vade 8, 4 ve yukarı Arapların 1700 metre mesafeli bir yarışı. Evet arkadaşlar, burada önereceğimiz ilk isim 11 numaralı Yutan Girdap isimli safkan olacak. Mehmet Doğan idaresinde piste çıkıyor. Son yarışları tabela içerisindeydi ve Diyarbakır'da da çok etkili koşan bir isim. Diyarbakır'ı seven bir safkan. Yarın kazanabilir. İlk şansı veriyoruz 11 numaralı Yutan Girdap isimli safkana. Bu safkan aynı zamanda 6 numaralı Oğlum Kayra ile de ekür olarak start alıyor. Burada 5 numaralı Kazazede var arkadaşlar. Diyarbakır pistini seven bir isim. İsa Katı idaresinde bir sürprize imza atabilir. Önereceğimiz ikinci isim olacak. Ne kadar da totalde son yarışında 0 gösterse de buna aldanmayın. Gerçekten Diyarbakır'ı seven bir isim. Bu safkana da ikinci şansı veriyoruz. Bu safkanda 4 numaralı Kara Turbo ile ekür olarak start alacak. Diyarbakır'da Koşmayı seven, pisti yadırgamayan diğer bir isimse 9 numaralı Şenalp isimli safkan Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkıyor. Son yarışında 5.lik elde etmişti. Sonlarda usta jokey Ferit Yardımcı ile etkili ataklarla gelebilir. Şenalp'e de 3. şansı veriyoruz ve önereceğimiz son isim ağır kilosuna rağmen 1 numaralı Cibekoğlu isimli safkan olacak. Vedat Kızmaz idaresinde bu safkanı da bir çarpı atalım değerli arkadaşlar. 8 numaralı Reber ile de ekürü olarak start alacak. Geçiyoruz altılı ganyanın 3. ayağına. Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre mesafeli bir yarışı olarak gerçekleştirilecek. 15 safkanın bir araya geldiği yarışta 5 numaralı Junior Selim diyeceğiz. Payidar Bey Yardımcı abla orijinine sahip Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkıyor. Necati Yardımcı ait bir safkan 2, 3, 4 total olarak yapmış ve Diyarbakır pistinde ilk defa start alacak. Rakiplerine baktığımız zaman rakiplerinin üzerinde gördüğüm bir isim. Bu meydanda arkadaşlar 2 maiden var yarın. Bu meydanda ben sürpriz olacağını düşünmüyorum. Ferit Yardımcı idaresinde Junior Selim'in kazanacağına inanıyorum ve sizlere günün bankosu olarak 5 numaralı Junior Selim'i öneriyorum arkadaşlar. 5 numaralı Junior Selim benim bankomdur. Geçiyoruz diğer bir bankoya. Handikap 14 dişlere mahsus bir yarış. 4 ve yukarı Arapların 1200 metre kum pist yarışı. Evet arkadaşlar, burada 16 safkan bir araya gelmiş. Baktığım zaman Şehbal'in kızı Nur Salkımı 1 Mart, bakıyorum aşağılarda Engerek var. Seri ve kaçak safkanlar önde liderliği isteyecek isimler olacak. Ben burada 4 numaralı Nur Salkımı diyeceğim. Yalaz yavrusu Yusuf Cengiz idaresinde piste çıkacak. Son yarışındaki 6.lığında önde kaçamamış yarışı 4. 5. sırada takip etmişti ve yaptığı ataklarla sonlarda önlere kadar varmış ve biraz da temposu düşünce 6.lıkta yer bulmuştu. Diyarbakır pistini çok seven bu safkanın yarın ya 1 ya 2 gideceğini ve fotoyu bulacağını düşünüyorum. 4 numaralı Nur Salkımı benim bankomdur arkadaşlar. 4 numaralı Nur Salkımı'nı tek atmasanız dahi kesinlikle kuponlarınızda bulundurun arkadaşlar. Benim bankomdur. Evet, geçiyoruz 5. aya. 5. ayak handikap 15 dişlere mahsus bir yarış olarak gerçekleştirilecek. 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metre kum pist yarışı. Burada önereceğimiz ilk isim 3 numaralı Lucky Rock isimli safkan olacak. Ferit Yardımcı idaresinde piste çıkıyor Lucky Rock. Son yarışında bir ara kazanacak izlenimi vermişti bu safkan. 4. kaldı. Gerçekten formunu bulan bu safkan kesinlikle es geçilmeyecek bir isim. İlk şansı veriyoruz. Daha sonra 2 numaralı Freshia diyeceğiz. Kısa mesafelerde etkili bir isim. Dişine göre rakipleri karşısında fotoyu bulabilir. Bu safkan 9 numaralı Miss Matra isimli safkanla da ekürü olarak start alacak.
Daha sonra 1 numaralı Secret Moment ağır kilosuna rağmen es geçilmeyecek bir isim olup burada önereceğim son isim ise 8 numaralı Luxor Girl isimli safkan olacak. Diyarbakır pistinde etkili yarışlar sergileyen bu safkan 100 günlük bir aranın ardından piste çıkıyor. Sonlarda etkili ataklarla gelebilir. Luxor Girl'e son isim olarak bir çarpı atalım değerli arkadaşlar. Sıralamamız 3, 2, 1 ve 8 şeklinde oluşmuş oldu. Geçiyoruz altılı ganyanın son ayağına. Maiden 3 yaşlı Arapların 1200 metre mesafeli sürat yarışı olarak gerçekleştirilecek. Bahsettiğim gibi arkadaşlar ilk Maiden'da ben favorinin kazanacağına inanıyorum Ferit Yardımcı idaresinde demiştim. Son ayakta da ben sürpriz olacağına ve çok sürpriz sonuçlanacağına inanıyorum son ayağın. Gerçekten safkanların yarışlarını izlediğimizde elle tutulur, gözle görülür. Aradan sıyrılacak bir favori ve plase safkan yok gibi görüyorum. Sürprize müsait bir yarış olarak görüyorum ve son ayağı sizlere hepsi olarak önermek istiyorum değerli arkadaşlar. Son ayak hepsi. Arkadaşlar tahminlerimiz bu kadardı. Umarım kazanacağınız bir gün, bizim de kazandıracağımız bir gün olur. 2 adet bankomuz var. Şansınız bol olsun. Hoşça kalın.